Merhaba arkadaşlar, bugün eee elli abone özel videosu yaptım. Yani teşekkür videosu. Eee emeği geçen herkese teşekkür ederim beyler. Her zaman yanımda olan, bana destek çıkan arkadaşlarıma, abilerime teşekkür ederim. elli abone olduk dediğim gibi. Yani güzel bir başarı bence benim için. Nice yüz, yüz, yüz <laughs> abonelere, yüz bin abonelere falan diyormuşum böyle. yüz abonelere, iki yüz, üç yüz, bin. Yani ne diyeyim. Böyle teşekkür etmek için, teşekkür amaçlı bir tane video çekeyim dedim. İzlediğiniz için ellerinize sağlık. Video beğenip yorum atmayı, özellikle abone olmayı unutmayın. Bay bay. elli abone yaptığınız için beni teşekkür ederim. Bay bay.